Yüzden fazla kişi de selde kayboldu. Son durum almak için hemen Almanya'ya çevireceğiz kameralarımızı. Arkadaşımız İlhan Atasoy bizi bekliyor ayrıntılarla. İlhan, Almanya'da ölü sayısı artmış gibi görünüyor. Belçika'da da yine ölüler var. Nedir son durum? Bölgedeki son çalışmalar ne? Senden alalım.
Ahmet Görmez, aslında dünden itibaren can kaybının üç haneli rakamlara çıkabileceği konuşuluyordu. Dolayısıyla gün içerisinde o rakamlara ulaşılabilir. Son olarak doksan üç kişi hayatını kaybetti. bin üç yüz kişi kayıp, haber alınamıyor. Dolayısıyla bölgede sel felaketinin yol açtığı hasar büyük diyebiliriz. Şu anda biz sabahki yayın noktamızı değiştirdik. Şehir merkezinde bir noktadayız. Kameraman arkadaşım Bülent Dönmez'den rica edeyim. Bir yandan iş makinesi çalışıyor. İşte o sel felaketini sürüklediği araçları araba, evlerin içerisinden, bahçelerinden dışarıya çıkartıyor. Öte yandan özellikle birinci katları, bodrum katları sel felaketinde çamur altında kalan insanlar da buradan kendi imkanlarıyla evlerinin o giriş katlarını temizlemeye çalışıyor. Ancak siz de görüyorsunuz sokağın ortasında bir su birikintisi var. Logar kapağından yukarıya doğru fırlayan sular var ve orada da temizlik yapılıyor. İnsanlar çamurlu eşyalarını, yer, evlerinden çıkardıkları çamurlu eşyalarını orada temizliyorlar. Bir yandan da aslında baktığımızda kendi çabalarıyla bunu yapıyorlar diyebiliriz. Çünkü biz sabahtan bu yana bulunduğumuz bölgede dolaşıyoruz. Tabii ki yardım ulaştı ama çok sayıda ev bu durumda. Dolayısıyla artık insanlar kendi çabalarıyla evlerini temizlemeye çalışıyor. bin üç yüz kişi kayıp demiştik sel felaketinde, doksan üç kişi hayatını kaybetmişti. Son iki yüz yılın Almanya'nın yakın tarihinin en büyük sel felaketi olduğu ifade edildi. Yine kameraman arkadaşım şehir merkezinde izlemiştim. Şu anda araçların olduğu bir bölgeyi de gösteriyor. Burada dün tam bu bizim yayın yaptığımız noktadan nehre doğru büyük bir su birikintisi, sel buradan geçti ve araçları gördüğünüz gibi insanların evin içerisine kadar girdi. Araçları da bulundukları noktalardan farklı yerlere taşıdı. Metrekareye iki yüz, yüz elli iki yüz kilogram yağış düştüğü ifade edildi. Bu da sel felaketinin boyutunu ortaya koyması açısından önemliydi. E, tabii Almanya Başbakanı Merkel dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde o da gerekli her türlü desteğin verileceğini söyledi. Ancak felaketin boyutunu dedi ilerleyen günlerde öğreneceğiz dedi. Çünkü gerçekten e, biz de şimdi gözlemliyoruz burada. E, her tarafta e, bu sel felaketin yol açtığı zarar var, hasar var. Maddi hasar e, hesaplanamayacak kadar çok. Çünkü birçok evin giriş katları suyla dolmuş durumda ve şu anda kameraman arkadaşım Bülent Dönmez de gösteriyor. Bakınız dünkü sel felaketindeki ara, e, sel felaketi bir aracı hangi noktaya taşımış görüyorsunuz. Dolayısıyla böyle bir tablo var ki biz burada bu bölgede bulunduğumuz noktada yaklaşık e, yirmi kişi hayatını kaybetti. Son rakam on dokuzdu. Yine bu bölgenin yakın bölgelerinde de çok sayıda can kayıpları var. Ancak haberlere baktığımızda, Alman basında yer alan haberlere baktığımızda can kayıpları daha çok bodrum katlarında yaşayan, giriş katlarında yaşayan insanlardan, bazılarında yaşlı olduğu ifade edildi. Dolayısıyla sel felaketine hazırlıksız yakalandılar, aniden yakalandılar. O yüzden can kayıplarının artabileceği ifade ediliyor. Heyelan da yaşandı. Pek çok noktada büyük miktarda heyelan oldu ki bazıları evlerin içine kadar gitti. altı yedi ev yıkılmış durumda. yirmi beş evin çökme tehlikesi var bölgede. Kuzey Ren-Vestfalya'da can kayıpları da artmaya devam ediyor. Bizim bulunduğumuz noktada can kayıpları artmaya devam ediyor ki görünen o gün sonuna ulaştığımızda, gün sonuna vardığımızda o can kayıpları dediğim gibi üç haneli rakamlara ulaşabilir ve Merkel'in söylediği gibi tablo önümüzdeki günlerde biraz daha netleşebilir. Ancak şu saat itibariyle doksan üç kişi, doksan üç kişi sel felaketinde, Almanya'nın yakın tarihinin en büyük sel felaketinde hayatını kaybetti. bin üç yüz kişi kayıp ve kurtarma çalışmaları devam ediyor. dokuz yüzden fazla asker görev alıyor. iki bin beş yüzden fazla yardım kuruluşu var, görev yapıyor. Ancak dediğim gibi sel felaketinin boyutu o kadar büyük ki bir hafta belki bir ay sürebilir buradaki çalışmalar. Çünkü gerçekten bizim bulunduğumuz tek bir noktada dahi sel felaketin bilançosu ağır ve tablo gerçekten kötü görünüyor Ahmet Görmez.